Evet, herkese merhaba. <clears throat> Güzel bir günden e, hepinize selam, saygı ve mutlulukla ben geldim diyorum efendim. Kahvemi de yaptım, gene efendim dedim ya. Abicim T R T spikeri bir, ben iki yani gerçekten. Bu efendimden kurtulamıyorum. Hiç sizden bir tepki gelmedi ama ben kendi kendimi sevmiyorum. Çok yapay geliyor. Kahvemizden bir yudum alıyoruz. Ve başlıyoruz podcast'imize. Ne demiş ünlü düşünür Hadise? Can you feel a rhythm in my heart? Beats going düm tek tek. Yani bu şeyle podcast'le ne alakası var herhangi bir fikrim yok ama zaten iki cümleyi birbirine bağlayan bağlaç olan D bölümümüze hoş geldiniz. Ee, benim en büyük sorum size şu olabilir. Karşıyla biriyle yazışırken e, imla kurallarına dikkat eder misiniz? En büyük sorun bu. Çünkü neden biliyor musunuz? Bazı insanlar var böyle şeyde, böyle T D K gibi. Yani, yanlış yazdı falan. Şimdi canım ben e, genelde yanlış yazmam. Şimdi bana diyeceksiniz ki acaba kendi yanlış yazdı da o yüzden böyle bir şey yaptı. Yok efendim, ben yanlış yazmam. Lakin tut ki klavyede bir hata oldu ve yanlış yazdın ve şunu şunu diyemezsin yani. Yanlış yazdın. Olabilir. Arkadaşlar hiçbirimiz Türk Dil Kurumu değiliz. Ve hiçbirimiz e, bunu eğer bir edebiyat bölümünden mezun değilseniz kusura bakmayın, bunu yargılayamazsınız. Ben yanlış yazmadım ama <laughs> nedense çok yanlış yazmış gibi bir halim var. Geçen gün bir arkadaşım bana e, bir tartışmalı olduğu arkadaşına Manas destanı gibi bir mesaj atmış. Ama gerçekten yani hani abicim sen Tonyukuk musun? Abicim sen Göktürk kitabelerini mi diktin? Yani şöyle söyleyeyim, normal bir A dört defterine bir yaprağına sığacak kadar yazmış. Gerçekten yazmış ve ben hayatımın şokunu yaşadım. Yani çünkü bunu yazmak için de belli bir dil bilgisi düzeyine ihtiyacın var. Veya essay yazıyorsun yani. <laughs> Ve hiçbir noktalama işareti yoktu. D'ler ayrı değildi arkadaşlar, ben okumadım. Benim tek dikkat ettiğim e, işte yazım kurallarına ve benim dikkat ettiğim nokta ne biliyor musun? Flört. Eğer benim takıldığım ya da flört ettiğim insan <laughs> D'yi daha ikiyi ayırmazsa arkadaşlar orada bitiyor olay. Gerçekten bitiyor. O zaman şimdi D'nin nasıl yazılıp yazılmadığına bakalım. Bağlaç olan D cümlede dahi ya da bile anlamı kattığı için ayrı yazılır. Yani Ahmet de pikniğe gelecekmiş dediğimde D ayrı yazılır ki ki'ye hiç girmiyorum.
O yüzden imla kurallarına dikkat edin. Yani en azından flörtünüz dikkat ediyordur diye düşünüyorum. Ya da sevgiliniz ya da eşiniz. Ben dikkat ediyorum. Ama sadece flörtümde, eşimde ve sevgilimde. Geri kalan çok önemli değil. Arkadaşımla yazışırken hani çok problem değil nasıl yazıp yazmadığı. O yüzden hani benim için çok sıkıntı değil ama gerçekten flörtte ediyorum. Ben buna dikkat. Bağlaç olan D cümlede hiçbir zaman hiçbir kelimeye bağlanmaz ve kesme işaretiyle ayrılmaz. Lakin aynı benim iki bin yirmi üçe <laughs> adapte olamadığım gibi yapamıyorum. iki bin yirmi üç olamadım adapte. Son iki gün kaldı. Hani ve <laughs> ve ben hala adapte değilim. Çünkü olmuyor. Olmadığı için de böyle anlamsız saçma bir durum. iki bin yirmi dörtte kendimi hiç adapte hissetmeyeceğim. Benim kendimi adapte hissettiğim yıl kim ne derse desin iki bin on dokuz. Ben iki bin on dokuzda kaldım. Ya da iki bin yirmi, e, Ocak. Ben orada kaldım. Ben gi-, gidemedim ki, gidemiyorum. Yani aranızda gidebilen varsa lütfen Instagram'dan falan yazsın. Ben geldim iki bin yirmi üçteyim. Burası gayet eğlenceli falan desin de asla değil. Rezalet bir yıl. Ülkenin durumu, benim kalpsel sorunlarım. Benim kalpsel sorunlarım da yoktu da. Hadi kalpsel sorun yaratalım. Hadi birazcık da böyle duyguya falan girelim. <laughs> Ara ara podcastlerimde böyle şey oluyor ya. Evet ben otuz beş yaşındayım diye böyle ağladığım podcastler var ya, hani bu onlar gibi olmasın dedim. Hadi gene olsun, hadi, hadi kalbe girelim. Yok. Hiçbir şey de yok. E ne yapacağız peki? Gerçekten hayatta elle tutulur bir şey olabilen bir insan varsa lütfen bir şekilde bize ulaşsın ve desin ki ben bunu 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 yaptım desin ve ben ek olan D gibi bulunma halindeyim desin. Nerede sorusuna cevap veriyorum desin. Yani nedir? Ek halindeki D nerede sorusuna cevap verir ve bulunma halindedir. Ama biz hala bağlaç olan D'yiz. Bununla da bununla da bununla da diye gidiyoruz. Hem kalpsel olarak hem de nedir? İşte, e, cümle olarak iki bin yirmi iki olarak. Yani şöyle değil. Hani atıyorum X kişisiyle de görüştüm, Y kişisiyle de görüştüm değil. Bu da bir, evet bu da bir ek ama hani şundan bahsediyorum. X kişisiyle de beraberim. Hani böyle bir, böyle bir cümle kuramıyoruz. Yani biz daha çok <laughs> nedir? Ayşe'yle, Ömer'le, Osman'la da, Süleyman'la da, işte ne bileyim, Na, e, Nail'i diyecektim. <laughs> Gerçekten divan edebiyatında Nail'le görüştüm ben efendim. <laughs> Yani hani, e, nedir? İşte Müge'yle de, Özlem'le de falan hani D, D, D diye diye gidiyor ya abi. abi. Yani, hani bizim bağlaç olma durumu insanları birbirine bağlıyor ama connecting people bağlanma şekli hani şey değil. <laughs> Dost canlısı değil. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Hani gitmiyor sonu. Devam gitmiyor yani. Hani o yüzden e, bu arada Şeyi şey konusunda, hani isim konusunda çok uyduramadım. <laughs> İsim konusunda uydurduklarım benim yakın arkadaşlarımdan iki tanesi podcast'ime umarım e, şey atmazlar. Ne o? E, telif atmaz. Tek Müge ile Özlem siz misiniz? Okey. Neyse. Şimdi biz e, dahi anlamına gelenleri ayrı yazılır dedik. Biz hayata karşı dahi anlamına geldik mi ona bakalım. <laughs> Gelmedik bence. Ya Allah aşkına. İnsanların hayat, ha, hedefleri kendileri eve çıkabilmesi için evlenmek olmuş. Ben bunu gördüm. Bana çok garip geldi. Ee, diyorum ki nasıl yani? E, tek başıma eve çıkamayacaktım. O zaman tek başına daha önceden eve çıkanlar şanslı mı? Biz şanslı mı sayılıyoruz? Biz şanslı mı atfediliyoruz? Evet, neden? Çünkü bir yatak odası takımı kırk sekiz bin lira olmuş. Bunu tek başına kimse alamaz. Yetkililere buradan sesleniyorum. Beni de çok dinliyor zaten yetkililer. Benim bütün yetkililer dinler. Ama beni dinleyen yetkililer genelde şu. Şöyle benim akşam nerede içsek? Ya sınava da hazırlanmadım. Benim yetkililerim bu ama onlar da bir konuya yetkin. Parasızlık, açlık, sefalet, her şeye yetkinler. Soğuk bir Ankara günü. Bugün işe geç gidiyorum ve hiç gitmek istemiyorum. Yani böyle <sighs> yapası geliyor insanın. Artık çalışası da gelmiyor kimsenin. Böyle saçma bir şey. İki gün sonra yılbaşı. Yılbaşı gibi değil. Ah nerede o eski yılbaşılar? Genelde hep eski, nerede o eski Ramazanlar derdik ama artık nerede o eski yılbaşılar? Yani ne oldu ben, ben bilmiyorum ki. Ramazan aramam gerekirken bir Müslüman birey olarak <laughs> yılbaşı arıyorum. Çünkü evet yılbaşı arıyorum çünkü ayda yıl, yani ayda yılda değil yılda evlendiğimiz, gerçekten manalı eğlendiğimiz bir günlerden bir tanesiydi kendisi. Artık kendisi de yok. Bizim için ha iki bin yirmi üç ha iki bin yirmi dört. Zaten biz temennileri bıraktık. Biz azalttık. Biz gerçekçiyiz artık. Yani bizim hayatımız tamamen gerçekçilik üstüne kurulmuş bir hayat. Yani geri kalan çok boş, anlatabiliyor muyum? Şöyle gerçekçi. Evet bu olmayacak. Bu da olmayacak. Bu da olmayacak. Hello realism. Artık yani çünkü gerçekçi olmamız gerekmiyor muydu belli bir yerden sonra? Çünkü bayıyor yani. Hayaller bayıyor, temenniler bayıyor. E baydıkça baysın anan, ne yapalım? Bu saatten sonra da gelmişim otuz altı yaşına. Kendimi camdan atacak halim yok ki. Bir şekilde yaşıyorum. Allah yeni gençliğe sabır versin. Ve ben de neden İç Anadolu ağzına bağladım herhangi bir fikrim yok. Adapte olma sorunu derken zaten işte D bağlacı gibi ortalarda duruyorsun. Seni bazen bitişik yazıyorlar, bazen yanlış yazıyorlar. Bitişik yazdıklarında zaten çok sıkıntılı bir hal alıyorsun. A, ortama adapte olamıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani <laughs> D bağlacını bitişik yazdığınızda arkadaşlar ortama adapte olamaz kendisi. Cümlenin anlamı da kayar. Aynı şu an o benim. Hayata <laughs> bitişik başladım ama ben aslında bir D bağlacıyım. Siz de D bağlacı olduğunu düşünüyorsanız kendinizin Yeni kendinize cümleler arayın derim. Ben cümle aramayı bıraktım. Beni ne ayrık ne bitişik yazmış gibiler. Ben biraz kaçmayı başardım. Siz de umarım kaçmayı başarırsınız. Güzel bir gün diliyorum hepinize. Güzel bir Ankara günü, e, sabahı ve ne bileyim güzel bir ülkeye uyanmak dileğiyle bir Ocak'ta. bir Ocak'ta tabii ki de yayın yapmayacağım. <laughs> Muhtemelen e, çok içmekten kör ve siroz olmayı düşünüyorum. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Salı günü görüşmek üzere. Pazar günü sürpriz yayın gelir mi? Herhangi bir fikrim yok. Ama dinlenmelerimi inanılmaz arttırdığınız için hepinize muchas gracias. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve hayatınızda her zaman ek misiniz, bağlaç mısınız ona dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.